Arkadaşlar, maç kazandık. Hemen tekrardan göstereyim size neler olduğunu. Bekleyin arkadaşlar. Orada öldüm diye oyundan çıkmam lazımdı. Süre geçmesin diye. Bekle, gösteriyorum. Sağ ol. İzle. Arkadaşlar, hemen bekleyin. Geç burayı ya. Son yere atacağım arkadaşlar direkt. 4 dakika içinde ne yapacaksam artık. Oo, bunlar yüklenene kadar. Tamam.
Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Initiate retreat.
Atlatamıyor mu?
Blood. An enemy has been slain. Request backup. Our turret has been destroyed. An ally has been slain. Launch attack. Initiate retreat. Launch attack.
Neyse arkadaşlar, ne oluyor hemen anlatayım. Orada arkadaşlar ben ölüyorum. Doğduğumda rakip takım Lord'u alıyor. Leslie şey atıyor. Öldürüyor işte takımca. Dördü bütün herkes öldürüyor. Arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Öyle. Hadi görüşürüz.